Cafer Ağa Spor Salonu'nda oynanan ve Fatih Dalay'la Osman Cengiz hakem ikilisini yönettiği maça Darüşşafaka, Atalay, Harris, Gökhan, Chambers ve Hicri, Kolej ise Cüneyt, Gökhan, Haluk, Murat Evliyaoğlu ve Brejno ilk beşleriyle çıktılar. Darüşşafaka Kolej karşısında oyuna süratli başladı. Özellikle iki Birleşik Amerikalı oyuncusu Chambers ve Harris'le üst üste basketler bulan Darüşşafaka aradaki farkı açtı ve ilk yarıyı da on bir sayı farkla elli beş kırk dört önde kapattı. İkinci yarının ilk dakikalarında da oyunda Darüşşafaka'nın üstünlüğü vardı. Ancak ilerleyen dakikalarla birlikte Kolej oyunda dengeyi kurdu. Bölümler seyrettiğiniz son on dakikada iki takım da galibiyet için büyük çaba gösterdiler. İki takım arasında ligin ilk yarısında Ankara'da yapılan maçı Kolej seksen yedi yetmiş üç kazanmıştı. Kolej'in hücumunu seyrediyoruz. Gökhan, Cüneyt, Tolga, Brejnoi. İçeriye güzel bir pas ve bu güzel pası Ali baskete çeviriyor. Darüşşafaka hücumda Chambers ve Harris. Harris pota altına kadar yükleniyor ve daha sonra da smaçı var. Bu güzel hareket ve smaç yeniden ağır çekimde ekrana geliyor. Smaç Harris'ten. Kolej takımı hücumda Ali. Ali'nin üç sayılık atışında isabet var. Basket Ali'den. Bu karşılaşmada yirmi üç sayıyla oynayan Harris. Pot altını zorluyor. Murat iki sayılık atışı isabetli basket. Darüşşafaka adına bir hücum şansı daha. Harris. üç sayılık atışı basket Harris'ten. Yine Harris. üç sayılık atış bölgesinde ancak bu atışında isabet yok. Rebound mücadelesi Tolga, Cüneyt, uzun pas Murat Evliyaoğlu, pot altında Ali ve pot altından kaçırmıyor Ali. seksen üç yetmiş iki Kolej Darüşşafaka karşısında önde, karşılaşmanın son dakikası. üç sayılık basketin sahibi Chambers. Chambers da bu karşılaşmada yirmi sayı kaydetti. Ali, Murat Evliyaoğlu uzun mesafeli atışı isabetli değil. Rebound mücadelesi Tolga. Daha sonra Brejnoi. Atalay marke ediyor Brejnoi'yi. Ali pot altında topunu kesen oyuncu Chambers. Uzun pas Harris için kolay bir top. Turnike basket Harris'ten. Artık karşılaşmanın son anları ve Kolej Darüşşafaka'yı seksen altı seksen mağlup ediyor. Kolej bu sonuçla Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray'dan sonra Darüşşafaka'yı da mağlup ederek son dört maçından da galibiyetle ayrılmayı başarıyor.